Zürafa yapıyorum. Geri düğüm atıyorum. Yandaki zürafaya düğüm atarak kuyumcu kafesi çalışıyorum. yedi zürafa yapıp dördüncü zürafaya geri düğüm atıyorum. En baştaki pırpıra geri alıp ipimi düğüm atıyorum. Buraya tekrar düğüm atarak küçük pırpır yerleştiriyorum. üç zürafa yerleştirdikten sonra geri alıyorum ipimi, düğüm atıyorum ve tekrar buraya pırpır yerleştiriyorum. İki zürafa yapıyorum. Sayım bir oldu. Birin tepesine düğüm atıyorum. Buraya son pırpırı yerleştiriyorum. Bir alttaki zürafaya düğüm atıyorum. Yine bir alttakine düğüm atıyorum. Zemindeki pırpıra düğüm attıktan sonra pırpırların uzunluğunda düğüm atarak yaprağımı tamamlıyorum. Yandaki zürafaya geçip sıfırlıyorum ve buraya küçük zürafa yapıyorum. Tepesine düğüm atıyorum.
Üç kez tekrarlıyorum. Bu şekilde yuvaya inip tamamlıyorum. Zemindeki üçüncü zürafaya sıfırlıyorum. Aynı şekilde buraya bir tane daha çalışıyorum. İkinciyi yaptıktan sonra yaprağı çeviriyorum ve buraya ilk zürafaya sıfırladıktan sonra dört pırpır yerleştirip aynı yapraktan buraya çalışıyorum. Son olarak yuvaya düğüm atıp yaprağımı tamamlayıp ipimi kesiyorum. Yaprağı tekrar çeviriyorum. Son yaprağı yaptığım yuvaya düğüm atarak ip ekliyorum. Zemindeki zürafaya sıfırlıyorum. Fazla ipimi kesiyorum. beş zürafa yapıp son yaptığım zürafaya geri düğüm atıyorum. Yandaki zürafaya düğüm atarak kuyumcu kafesi çalışıyorum. Çiçeği yapmak için sihirli halka yapıyorum, düğüm atıyorum. beş zürafa yaparak kısa ipi çekiyorum, halkayı kapatıyorum. En başa gelip ilk zürafaya düğüm atıyorum. Sırayla her zürafaya düğüm atıp çalışıyorum.
Son olarak buraya da düğüm atarak bu sırayı tamamlıyorum. Bir üst sıraya geçiyorum. Düğüm atıyorum. Yine her zürafaya düğüm atarak devam ediyorum. Kaç sıra çalıştığımızı böyle yanlamasını sayarsak anlayabiliriz. dört sıra olduktan sonra yandaki zürafaya bu şekilde düğüm atıyorum. Sıfırlıyorum. İpimi kesiyorum. Çiçeğin yapraklarını çalışmak için düğüm atıyorum. Tekrar buraya düğüm atıyorum. Pırpır yapıyorum. Fazla ipimi kesiyorum. Yukarı düğüm atıyorum. Tam tepeye atmıyorum düğümümü. Yuvaya düğüm atıyorum. Tekrar yukarı. Üçüncü ve son kez düğüm atarak yaprağımı tamamlayacağım. Yuvaya düğüm atarak birinci yaprağımı tamamladım. İkinci yaprak için yandaki yuvaya sıfırlıyorum. Ve buraya tekrar pırpır yapıp ikinci yaprağımı çalışıyorum.
Bu şekilde ikinci yaprağımı tamamladım. Sıramı tamamlıyorum. Yaprağı yaptıktan sonra ilk yaprağın yuvaya ipimi çift sararak düğüm atıyorum. İpi kesiyorum. İki tane çalıştım. Tohum yapmak için beş milim örgü şiş kullanıyorum. İğneye ipi takıp iğneyi şişe tutuyorum. on beş defa sarıp ipi iğnenin başına sarıyorum. İğnenin arkasındaki ipi de sararak düğüm atıyorum. Şişten çıkartıyorum. Buraya tekrar düğüm atıyorum. Bağlayacak uzunlukta iplerimi kesiyorum. İplerimi bağlıyorum. İlk ilmeğime düğüm atıyorum. Tekrar buraya düğüm atıyorum. Tohum yapıyorum. Yandaki ilmeğe geçip düğüm atıyorum. Bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Sıramı tamamladıktan sonra araları kesiyorum. Birinci çiçeğin kök ipini açıyorum. Buradan tığımı geçirip tohumların ipini alta alıyorum. Açtığım kökün ipini çekerek kapatıyorum. Tohumu yerleştiriyorum. İplerimi ayrı tutarak bağlıyorum.
Tohumun iplerini kesiyorum ve burayı yakıyorum. İkinci çiçeğin kök ipini açıyorum. Buradan tığımı geçirip bir önceki çiçeğin ipini alta alıyorum. Açtığım kökün ipini çekerek kapatıyorum. Bir önceki çiçeğin ipini kendime doğru çekerek çiçeğimi yerleştiriyorum. Yerleştirdikten sonra iplerimi bağlıyorum. Bir önceki çiçeğin ipini ayrı tutuyorum ve bunu kesiyorum. Burayı yakıyorum. Birinci çiçeği yerleştirdikten sonra ikinci çiçeğin kök ipini iğneme takıp bu şekilde yuvaya düğüm atıyorum. Attıktan sonra çiçeğimden geçirip ipimi kesiyorum ve burayı yakıyorum.